Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit öğretmenlerimizin ve tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz. Şimdi Çorum halkına soracağız. Bakalım öğretmenlerimize mesajları ne olacak? Ülkemizde her yıl yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen birden bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor. Dünyanın her yerinde farklı tarihlerde kutlanan Öğretmenler Günü, ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen unvanını resmi olarak aldığı tarih olması nedeniyle yirmi dört Kasım'da kutlanıyor. Bu kutsal mesleği onurlandırmamız, öğretmenlerimize duyduğumuz şükranı biraz olsun sunabilmemizi sağlayan Öğretmenler Günü'nü Çorum halkına sorduk. İşte vatandaşlarımızın öğretmenlerimize olan mesajları. Bugün Öğretmenler Günü, öğretmenlerimize ne söylemek istersiniz?
Başarılar dilerim, ne diyeyim?
İlkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Necdet Terzioğlu'ydu. İdealdi, diyordu bizi.
<laughs> Yani Öğretmenler Günleri kutlu olsun. Başka bir şey
Peki ilkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
hatırlıyorum.
Nasıl bir öğretmendi?
Çok güzel bir öğretmendi. Çok iyi bir öğretmendi. İsmi de Pemra Çetin'di.
Öğretmenler günümüz kutlu olsun. Ee, bir zamanlar ben de okulda okudum. Ben de öğretmenlerimi çok severdim. Herkes öğretmenine sahip çıksın.
İlkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Evet, biraz sıkıştırırdı bizi. <laughs> Fazla disiplinli bir öğretmenimiz vardı.
Hepsine başarılar diliyorum. Allah onlara da sabır versin. İnşallah öğrencilerine kavuşabilirler yani.
Peki siz ilkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum tabii ki. Allah ondan razı olsun. Bizlere her şeyi öğrettiler. Temel onlar. Onlara diyecek bir şey yok yani.
Başarılar. Başka da bir şey diyecek yok. Onlar olmasa hayat olmaz.
İlkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Tanıyorum. Çok Allah razı olsun. Oku dedi, biz okumadıydık işte. Ondan kana kana rahmet eylesin. İyi hakkı vardı.
Televizyonlu. <laughs> Öğretmenler günümüz çok değerli bir gündür işte. Allah tekrar nasip etsin, ne diyeyim, çok güzeldi. Öğretmenlerimize e, sağlık, sıhhat versin. Şimdi işleri çok zor tabii öğretmenlerin. Yaşadığımız şarttan dolayı, pandemiden dolayı Allah kolaylıklar versin, ne diyeyim. Hatırlıyorum. Hiç unutmadığım öğretmenimdir tabii. Macit Yanar. Daha sağ sağ olsun, arada görürüm, sağlığını, sıhhatini sorarım.
Aynı dileklere katılıyorum yavrum arkadaşımın. Çok değerli evet öğretmenlerimiz.
Öğretmenlerin hakkı ödenmiyor.
Yani on, evet hakkı ödenmez. Onlar olmasa ne yapardık? Yani. <laughs> Teşekkür ediyoruz hepsine, sizlere de.
Öncelikle Atatürk'ümüzün, ilk öğretmenimizin.
Peki siz e, ilk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Canım benim. Evet, Niyazi Dizlek. Yaşıyorsa ellerinden öperim. Öldüyse Allah rahmet etsin.
Başta kendi öğretmenim olmak üzere öğretmenlerimin günü kutlu olsun.
Siz öğretmenlerimize buradan ne söylemek istersiniz?
Onları çok seviyoruz. Bizleri bugünlere getirdikleri için teşekkür ederiz.
Peki ilk, ilk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Öğretmenler Günü kutlu olsun. Evet. Mustafa Kemal Toprakçı. Sonsuz saygılar.
Öğretmenler günü kutlu olsun hepsinin için. Gelinim de öğretmen adayı. Bir an önce öğretmen olmasını bekliyorum. Hatırlıyorum Ahmet Çorsuz. İyi, o zamanların da gününe göre iyi öğretmendi yani. O günkü bilgilerine göre bize aktardı. Ama şimdikiler değişti tabii ki.
Şimdi bir lafı böyle tane tane konuşalım. Öğretmenler ikiye ayrılır. Birisi paraya tamah eden öğretmenler.
Birisi de çocuklara, insanlara en iyi güzel eğitimi veren öğretmenlerdir. Ben bu öğretmenleri kastediyorum ve Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bu ayrı bir mesele. Onlardan Allah bir değerle bin kere razı olsun. Böyle insanlara değer verip bu insanları belli seviyeye getiren insanlara söylemek istiyorum. Daha önceden olduğu gibi beden eğitim dersinden müdürden izin alarak dershanelere giden öğretmenlere demiyorum. Onlar zaten paraya tamah eden insanlar. Ben de iki tane çocuk okuttum. Öğretmen var, öğretmen cihaz var. Ben öğretmenlere demek istiyorum. Allah onlardan bir değere bin kere razı olsun. Hatırlamaz olur muyum ya? Öldü, Allah rahmet eylesin. Hadiye Erbil isimli bir bayan öğretmendi. Bahçelievler'de oturuyordu. Çok değerli bir öğretmendi. Ha ben tembeldim, ayrı mesele. Ama çok değerli bir öğretmendi. Öldü. Allah rahmet eylesin diyorum. Yine de çok şey öğretti bize yani. Halen onun öğrettiği şeylerle biz ayakta duruyoruz.
Vallahi öğretmenler günü kutlu olsun derim. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor yani. Hatırlıyorum.
Nasıl bir öğretmendi?
Vallahi iyileri de vardı. <laughs> Yani kötüleri de vardı.
Öğretmenimizin gününü kutlu olsun. Bu e, yaşadığımız bu pandemi dönemindeki işte zaten öğrencilerimiz derslerini göremiyor, öğretmenlerimiz ilgilenemiyor öğrencilerimizle. İnşallah bundan kurtulur, tekrar eğitim hayatımıza döneriz. Öğretmenlerimiz de güzelce çocuklarımıza eğitirler.
Peki ilkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Celal Kelek, evet hatırlıyorum. Ama işte yani çok iyi bir öğretmendi. Kendi şu an hayatta zaten görüyorum sık sık da. Gördüğüm zaman da sevgi saygı gösteriyoruz bu.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Kamil Uslu.
Peki nasıl bir öğretmendi?
Çok iyi. Ya ben çok öğretmen değiştirdim.
Öğretmenlerimiz e, bizlere e, yani hayatı tanıtma, işte geleceğe yetiştirme e, için ön ayak olmuşlardır. Allah razı olsun hepsinden. E, Cumhuriyet öğretmenlerle yükselir. E, geleceğimizi yetiştiren, e, geleceğimizi yarınlara hazırlayan, gelecekte, gelecekteki e, genç nesilleri e, Cumhuriyete bağlı, okumuş, bilgili, kültürlü yapma amacında kişilerdir bütün öğretmenler. Öğretmenler günlerini kutlarım hepsinin. Sağlık, mutluluk, başarı dilerim her zaman onlara.
Öğretmenlerimiz bizim için baş tacıdır. Kültürsüz hiçbir şey olmuyor. Öğretmenlerimizi her zaman saygıyla anıyoruz. Züleyha Biçer çok çok iyiydi. Tabii Allah mekanını cennet eylesin. Öldü tabii, epeyce oldu öleli de.
Tüm öğretmenlerin günleri kutlu olsun.